la havle ve la kuvvete illa bille. Bir kere çekersen kalbin küçük bir huzur bulur. Bir nefeslik sükunet gelir. On kere çekersen sıkıntıların hafifler Allah'ın yanında olduğunu hatırlarsın. Yetmiş bir kere çekersen kalbin derin bir sükunetle dolar. Yetmiş bir sayısı Kadir gecesiyle bağlantılıdır. O özel gecede maneviyat doruğa çıkar, duaların kabul olur. Sen de bu sayı kadar zikri tekrar ettikçe kalbindeki güç artar, zorluklar küçülür, Allah'ın yardımını daha yakından hissedersin. Yüz kere çekersen ruhun canlanır, karanlıklar aydınlanır, hayatın yükleri hafifler. Unutma, güç ve kuvvet yalnızca Allah'ındır. Zikirle ona yaklaş, huzur ve kuvvet bul.